Bu haftanın bir de iki tane kırılma maçı vardı. Altay bence kazanmasaydı düştü derdik Malatya ile birlikte. Altay'ın galibiyeti önemli çünkü Altay'ın iyi bir fikstürü var önünde tekrar çıkışa geçmek, umutlanmak adına. Artı tabii ki Giresun Göztepe maçı. Alt sıraların en önemli maçıydı.
Evet, yani burada Giresunspor'un galibiyeti bu arada ilginç bir yönetim anlayışı bu arada. Bu kadar seri mağlubiyetler alıp ya da sezona kötü girip teknik adamıyla ısrarlı bir şekilde devam ediyor olması Giresunspor yönetiminin bence başarılı bir bakış açısı ve buradan da bir şekilde meyve alıyorlar.
Evet.
Takım ligde kalır kalamaz, o ayrı bir nokta ama hiç böyle teknik direktör konusunda istikrarsızlığa düşmemeleri de Süper Lig'de bizim nadir gördüğümüz bir durum.
Taner şunu söyleyelim. Gönüllerde kümede kaldı bence Giresun.
İyi iş yapıyorlar bu arada. Yani hem kargaşanın içine girmiyorlar, kaosun içinde yoklar, dışarıdalar.
Çok para harcamadılar.
Çok para harcamadılar ve doğru planlama yaptılar.
Bakarsak
Futbol akılları kimse bu konuda hakikaten tebrik etmek lazım. Doğru bir futbol akılları olduğu belli ve teknik direktör konusunda da ısrar ederek, dediğim gibi son yıllarda küme düşme hattına bu kadar yakın olup da ben son yılları da geçtim. Ligin bütününde belki de lig tarihimizde bu kadar aşağı sıralarda kalıp teknik direktörü bu kadar hafta içerisinde değiştirmeyen hiçbir takım hatırlamıyorum ben.
Doğru.
Mehmet Özcan bilmiyorum hatırlıyor mu?
Akhisar derim, Akhisar derim.
Şimdi mesela Kasımpaşa tam tersi.
Akhisar da çok hatırlı Hamza Hoca ile yani kadro kalitesi Giresun'un banko düşer derdik. Taner zaten çıkma hikayesi de çok sürpriz bakarsak.
Evet.
Adana Demir'in Samsun'un önünden direkt
Doğru.
Vallahi geçtiğimiz sezonun başında çok iyi biliyorum.
gelmeleri.
Başkanın hiçbir rüyası yoktu.
Tabii.
Giresun başkanının şampiyonluk gibi. Sonra devre arası yaklaştığında baktılar bu iş ciddiye biniyor. <laughs> Takım lider. Devre arası bir şeyler yapalım, transfer yapalım süreçleri falan yaşandı. Transfer tahtasını açalım vesaire. Sonrasında transferler yapıldı. 3-5 tane bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam transferleri ama sezon başlangıcında geçtiğimiz yıl şampiyonluk hedefi değil, yani ligde kalalım hedefiyle Giresun başlamıştı. Kendilerini bir anda Süper Lig'de buldular. Diğer tarafta da Karagümrük'te Emre Mor bu arada milli takıma belki de seçilebilir.
Evet.
Çünkü her geçen yıl daha iyiye gidiyor. Süleyman Hurma Başkan'ın da kendisiyle alakalı çok olumlu mesajları da vardı. Hatırlarsınız belki de. O yüzden de onun da belki de motivasyonu daha da yukarıya çıkartan bir durum ama Volkan 97 doğumlu diye biliyorum ben de.
97 doğumlu sanırım Taner ya.
Volkan Demirel'in gelmesiyle birlikte
Olabilecek en istikrarsız performanslardan biri yalnız Emre Mor'unki.
Doğru.
ama şu anda işte Volkan Demirel döneminde de çok istikrarlı bir oyun ortaya koyuyor.
Evet.
Ha, kariyer olarak düşüşler, çok ciddi düşüşler yaşadı.
Çok ciddi düşüşler yaşadı.
Sağ dışını belki biraz daha toparlamasına gerek vardı. Zaten Makedon asıllı, Makedonya ile alakalı, Kuzey Makedonya ile alakalı bir süreci var Emre Mor'un. Igor Angelovski Hoca kendisiyle görüşmüştü Makedonya milli takımı için. Kendisi Türkiye'yi seçmişti ama o dönemde bile Makedon tarafının kafasındaki soru işareti Emre'nin sosyal hayat konusundaki dağınıklığıydı. Ama şu anda belli ki biraz daha toparlanmış kafa olarak.
Kupa maçında da turu getiren golü atmıştı. Öyle kalmış aklıma Konya'nın. Skor yapmaya başlaması da önemli Emre için.
Evet.
Senin hakkında öyle kaldıysa bunu sorgulamayız
Öyledir.
<laughs>
Mehmet, hiç merak etme.
<laughs>
Ya bilmiyorum, Arda Güler'de de şimdi çok heyecanlanıyoruz ya Taner, Arda Fenerbahçe. En son bu tadı biz bence Emre Mor'da gördük. Şu an çok kötü bir halde olsa da.
Evet.
Yani Emre Mor'un hatırlamıyorum. Erman Hoca A-Spor'da yorumlamıştı maçı. Bu çocuk uçar dedi. Hatırlıyorum 2016 Avrupa Şampiyonası o prim kavgalarının tek elle tutulur tarafı Emre Mor performansıydı. Bak 6 sene önceden bahsediyorum. 25 yaş, 18-19 yaşında bu tadı vermişti bize aslında Emre Mor.
Doğru.
Bu
İnşallah.
Milli takıma seçilmişti,
arada
Yani şu an 3-4 senenin çok pas geçtiği için aslında yeteneğinin çok idrak etmemiz gereken Arda ile aynı tadı almıştım ben Emre'den izlediğimde.
gitmişti.
şimdi Arda Emre demişken Fenerbahçe'nin de bir transferi var. Eğer konuyla ilgili bir araştırmanız varsa size sormak isterim.
Doğru.
Benfica altyapısında forma giyen 16 yaşındaki İsak Vural'ı transfer etti. Gelecek sezon hamlesi olarak Fenerbahçe. Nasıl yorumluyorsunuz?
Fenerbahçe'nin Elif Elmas da böyle buna benzer bir genç yaş hamlesiydi.
Evet, 2006 doğumlu.
100 bin euro gibi, 100 bin euro değil ama belki de oraya yakın bir rakama bu transfer bitmişti.
Fenerbahçe Arda'yı da bu arada Fenerbahçe altyapısı değil, Gençler Birliği'nde yetişmiş bir oyuncu Arda. Yani çok önemli.
Gençler Birliği.
Bunlar aslında güzel yani. Fenerbahçe'nin bu ekibin iyi çalıştığını. Evet Fenerbahçe, evet.
O ekip de dağıtıldı bu arada. Ona değineceğim senden sonra.
Tabii yani şöyle Taner, Galatasaray altyapısı işte Beşiktaş altyapısı oyuncuları çıkartıyor ama Fenerbahçe'de işte Semih Şentürk hatırlarım, o da İzmir'den gelmişti. Yani böyle bulup da bünye, Olcan da aynı şekilde yine Fenerbahçe altyapısı işte futbol, Türk futboluna önemli hizmet etmiş oyuncular.
Evet.
Güzel projeler bunlar.
Ve şöyle aslında hayal kırıklığı yaşamamın sebebini de söyleyeyim bu süreçle
Heyecan verici.
Hı hı.
alakalı. Serhat Pekmezci ile yollar ayrıldı Fenerbahçe'de. Serhat Pekmezci işte Arda gibi yetenekleri keşfeden, daha önce Altınordu'nun şef scout'u olan, sonrasında şef scout olarak Fenerbahçe'ye transfer olan bir isim ve ayrılık süreciyle alakalı Fenerbahçe yöneticisi Alper Pirşen'in açıklaması var. Önceki gün zaten bu açıklamalardan sonra da yollar ayrıldı. Yani bir şekilde kulüple ilişkisi kesildi ya da kendisi veda etti ya da kulüp teşekkür etti kendisine. Bir süreç yaşandı orada. Ama Alper Pirşen'in enteresan bir açıklaması var. Serhat Pekmezci ile yollarımızı ayırma sebebimiz, yani bizim istememe, kendisini gönderme tabiri caizse sebebimiz Türkiye'nin her yerinden oyuncu tarıyor olmasıydı. 11-12 yaşındaki çocukları biz İstanbul'a getirmek istemiyorduk. Kendisi ise Türkiye'nin her yerinden oyuncu tarıyordu ve biz aslında İstanbul Marmara bölgesinde kalmak istiyorduk. Yani o kadar enteresan, o kadar ilginç bir söylem ki bu açıklama.
Evet.
Önce sorguladım ya bu söylemler doğru mudur değil midir ama doğru ifadelerde. Ve şu da çok garip. Mesela Shakhtar Donetsk yıllarca bunu yaptı. Yapan birçok kulüp var. Mesela Brezilya'da 11 yaşında bir çocuk buluyorsun.
Doğru. Shakhtar.
Shakhtar Donetsk, bak Ukrayna takımı Brezilya'da Lucescu'ydu o dönem bu projenin başında.
Doğru.
Hı hı.
Gidiyor Brezilya'da 11 yaşında yetenek buluyor. 18 yaş altın uluslararası transfer yapamayacağı için gidiyor Brezilya'da bir tane akademi takımı satın alıyor.
Adında Shakhtar Donetsk Brezilya falan koyuyor. Gidiyor oraya lisans diyor. 18 yaşına kadar o çocuğa bakıyor. Sonra 18 yaşında Brezilya'dan Ukrayna'ya getiriyor. Sonra Ukrayna'da o çocuğu oynatıp 50-60 milyon euroya sattılar. Milyon eurolara sattılar.
Kaç tane sattılar belli değil bu arada.
Kaç tane sattılar ve bu sadece Shakhtar Donetsk'in yaptığı bir şey değil. Liverpool yapıyor, Chelsea yapıyor. Chelsea'nin dünyanın her yerinde bu tarz kulüpleri var. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Alper Pirşen'in açıklaması, biz İstanbul Marmara bölgesinden oyuncu tarıyoruz. Türkiye genelinden değil. O yüzden de felsefemiz uymadığı için Şef Scout, yani Arda'yı bulan isimle yollara ayırdık diyor. Yani hiç elle tutulur yanı yok. Niye sınırlarınızı sadece Marmara ile sınırlandırabiliyor? Yani Türkiye'de 16 milyon tane genç nüfus var. 16 genç nüfusun yaklaşık 8-9 milyonu Fenerbahçe altyapısında oynayabilecek düzeyde, yani düzeyde derken o skala içerisinde içinden yetenek bulup getirip Hakkari'de de olsa, Muş'ta da olsa bulup getirmek varken neden İstanbul'da sınırlı kalıyorsun? Neden Marmara bölgesinde sınırlı kalıyorsunuz?
Evet.
Yani bu zaten bu kararı alan isim bir hukukçu. Yani bir şef scout'u bir hukukçu görevden alıyor.
Şimdi
Sebebi de bu.
bulmak kadar tabii bu oyuncuları kullanmak, bu oyuncuları oynatmak da çok önemli.
Tabii.
İsak hakkında son olarak şu bilgileri de verelim. Babası Türk oyuncunun, annesi Norveçli ve Fenerbahçe A takımıyla antrenmanlara çıkmaya başlayacak ve merkez orta saha oynuyor. Hatta 2016 yılında kısa bir süreliğine de olsa Barcelona'ya transferi gerçekleşmiş bir oyuncu. Dolayısıyla belli ki gerçekten gelecek vadeden bir futbolcu neler verecek, daha doğrusu nasıl değerlendirilecek, nasıl kullanılacak artık bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
İnşallah bir Elif Elmas'a benzer.